Yaz ayı geç geldi ama gerçekten sıcaklar şu sıralarda bunaltıyor. Bu hafta özellikle yüksek sıcaklık uyarısı yapıldı meteorolojiden. Peki sıcaklardan en az etkilenmek için ne yemeli, ne içmeli? İşte bu konuları konuşmak için obezite ve diyabet uzmanı Doktor Halil Kutlu Erol stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok sıcak havalar, özellikle öğle saatlerinde insan çok bunalıyor. Peki nasıl beslenmeli ki bu sıcaklardan en az şekilde etkilenmeli?
Bol sıvı tüketmek önemli. Özellikle saat 11 ile 3 arasında, yani güneş ışınlarının dik düştüğü saatlerde de dışarıda olmamak, direkt güneş ışığı altında olmamak lazım. Daha çok kapalı ortamlarda bulunmak. Yani saat 10-10.30'a kadar sabah işlerimizi halletmek, öğleden sonra da saat 3-4'ten sonra dışarıda bulunmak lazım. Sıvı tüketimi gerçekten önemli. Yani günde 2-2,5 litrenin, yani günde 12-14 bardak suyun altına düşmemek lazım. Bunu da böyle kafeinli içecekler şeklinde yapmamak lazım. Daha çok böyle su, mineralli su veya meyve çaylarını tercih etmek lazım. Çünkü kafeinli içecekler, örneğin çay gibi, kahve gibi içecekler aslında sıvı tüketimini artırıyor. Yani idrarla sıvı kaybını artırdığı için onlardan ziyade su gibi, mineralli gıdalar gibi, içecekler gibi şeyleri tercih etmek daha mantıklı olur bu zamanlarda.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde bu konuda yeni bir açıklama vardı doktorlardan. İşte şimdi bol su tüketin diyor işte doktorlar ama geçen gün sanıyorum bir televizyonda görmüştüm. Çok fazla su tüketiminin de zararlı olduğunu söylediler. Orada şimdi izleyenlerin de kafasındaki bu soru işaretini gidermek için net bir açıklama yapar mısınız? Yani çok mu su içmek lazım, az mı su içmek lazım yoksa kararında mı içmek lazım?
Burada bir miktar koymak lazım.
Bunun miktarı nedir yani?
Evet, burada bir miktar koymak lazım. Genellikle günde 4 litrenin üzerine çıkmaya zaten gerek yoktur. Yani zaten günde 4 veya 5 litrenin üzerine çıktığı zaman biz bunda bazı rahatsızlıklar ararız.
Hı hı.
Yani kişilerin kendisini çok da zorlamaması lazım. Ortalama günde 3 litre sıcak havaya göre, yani 2,5 ile 3,5 litre arasında değişen bir 3 litrelik sıvı alımı aslında her kişi için ideal. Zaten fazlası olduğu zaman vücut bununla ilgili bazı sinyaller vermeye başlar. Çünkü alınan aslında fazlasıyla atılıyor. Eğer böbreklerde bir problem yoksa, kişide bir şişlik oluşmuyorsa bu atılıyordur.
Hı hı.
O şikayetler çıkmadığı takdirde, yani günde 4,5-5 litrenin üzerine çıkmanın da hiçbir mantığı yok aslında.
Evet. Peki o sinyaller nelerdir? Mesela şimdi sıcak hava, insan gerçekten işte terliyor, yorgunluk hissediyor, bir yorgunluk hissi oluyor haliyle ve suya saldırıyor.
Evet, evet. Evet.
Böyle olunca yani vücut ne tür bir sinyal veriyor? Yeter artık su içme. Bu sinyal ne?
Mesela bacaklarda ödem.
Hı hı.
Özellikle böyle basmakla iz kalıyorsa, baş parmağı diz kemiğimizin üstüne bastığımızda ona ödem diyoruz. Pretibial ödem. Böyle bir şey kalıyorsa, sabahları kalktığımızda yüz şişliği oluyorsa ve çok fazla idrar çıkartıyorsak, yani bu genellikle günde 3 litrenin üzerinde idrar çıkartıyorsak, o zaman bir frene basmak lazım. O frene basmamıza rağmen hala bu devam ediyorsa, o zaman diyabet hastalığı gibi bazı rahatsızlıklar araştırmak için bir iç hastalıkları uzmanıyla görüşmekte fayda var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi kalp, şeker ve diyabet hastalarından özellikle bize soru sormamız yönünde istekler geliyor, mailler geliyor.
Muhakkak.
Bu sıcaklarda onlara ne öneriyorsunuz? Özellikle işte tansiyon, kalp ya da şeker hastaları olan izleyicilerimiz size ne önerirsiniz?
Şimdi tuza dikkat etmek lazım özellikle. Çok tuzlu yememek gerekiyor özellikle tansiyon hastalarında.
Hı hı.
Yine kolesterolü de oluyor genellikle bu hastaları. Dolayısıyla yağlı ve tuzlu gıdaları çok dikkatli tüketmek. Daha doğrusu mümkünse tüketmemek lazım.
Hı hı.
Hafif yemekler, sebze yemekleri, zeytinyağlılar, muhakkak yemeklerde çorba bulundurmak faydalı.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek. Yine bol sıvı almak gerekiyor ve ara öğünlere, özellikle diyabet hastaları başta olmak üzere ara öğünlere dikkat etmek lazım. Çünkü uzun süre aç kalmamak bir sonraki öğünde çok fazla yememeyi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla daha sağlıklı bir diyet yapmak söz konusu oluyor.
Hı hı. Evet. Şimdi yaz ayında mesela karpuz peynir türü şeyler yenir.
Evet. Evet.
Buna benzer yani bu doğru mudur mesela? Karpuz peynir, ben mesela sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde ve akşam yiyorum yani karpuz yiyorum sürekli.
Hiç fena bir seçenek değil. Evet, evet. Peynirin yağlı ve tuzlu olmaması kaydıyla ve karpuzun da çok soğuk olmaması kaydıyla bu iyi bir seçenek aslında.
Evet. Hı hı. Yani
Çünkü kalsiyum alıyorsunuz peyniriyle, belli miktarda protein alıyorsunuz.
hı hı.
Karpuz su yönünden çok zengin bir meyve olduğu için zaten yazın ideal meyvesidir.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hiç yanlış bir şey değil.
Evet. Yani yazın meyvelerden olduğunca, mümkün olduğunca yararlanmak gerekiyor.
Kesinlikle. Özellikle ara öğünlerde bol bol meyve tüketmek.
Peki hemen şunu da sorayım. Geçen gün yine böyle bir tartışma gördüm. Meyvenin de işte çoğu zararlı, şekeri yükseltiyor şeklinde bir açıklama vardı. Buna ne diyeceksiniz? Yani
Yine ölçü koymak gerekiyor burada. Bir porsiyon.
nedir bunun ölçüsü?
Mesela ara öğünde bir porsiyon meyve yemek lazım. Mesela bir karpuzu oturup da 2 dilim yememek lazım. Birkaç dilim yemek. Yani ya da belli böyle mevsim meyvelerin her birisinden belli çeşit. Diyelim birkaç dilim kavun, birkaç dilim karpuz gibi. Ölçülü yenirse eğer bunları aslında vücut sinyali veriyor. Bir de şuna dikkat etmek lazım. Birden saldırdım dediniz ya, saldırmamak lazım hiçbir şekilde.
Hı hı. Evet.
Yavaş yavaş, acele etmeden, iyice çiğneyerek, tadını çıkarta çıkarta yemek gerekiyor ki o takdirde vücudumuzu dinlediğimiz takdirde biz zaten sinyalleri alıyoruz. Eğer birdenbire çok hızlı yersek vücudumuzu dinlemediğimiz için bizden kontrol çıkıyor.
Evet.
Orada bizim yavaşlamak ve vücudumuzdaki sinyalleri, yani ben doydum artık yeter sinyalini vücut veriyor bize. Bu sinyali bizim yakalamamız lazım.
Evet. Dün biz Ersoy Dede ve Ömer Sami Sevimli ile ikinci tabağı aldık karpuzda.
Evet.
Demek ki yanlış yapmışız. Buradan da bu ortaya çıkıyor. <laughs>